Yeni bir videodan herkese tekrar merhaba. Ben Özge, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem e, birkaç böyle kozmetik ürünü deneyeceğiz hem de sizlerle Sephora alışverişimi, işte neler aldığımı paylaşacağım. Hemen denemeye geçelim. Şimdi ilk olarak Chanel'in bu Le Blanc de Chanel e, aydınlatıcı bazını kullanacağım. E, bu benim ikinci alışım bu bazı. Yani cilde çok güzel bir ton eşitlemesi veriyor. O kızarıklık, o görünümünü alıyor. Bir pürüzsüzlük de veriyor ama eğer cildiniz çok kuruysa çok fazla nemlendirmiyor. Ben e, bunu kullanmadan önce altına mutlaka nemlendirici kullanıp bunun üstüne geçiyorum. Hatta yazın hani sadece böyle concealer kullanıp işte kapatıcı kullanıp çıkmayı seviyorsanız veya hiçbir şey kullanmak istemiyorsanız, hani güneş kremi ve nemlendirici olarak devam ediyorsanız bence buna mutlaka bakın. O kızarıklık görünümünü çok güzel alıyor. Ton eşitlemesi sağlıyor. Yani cildim sanki bir hani fondöten sürmüşüm gibi eşitlenmiş oluyor. Yani şuradan şu anlaşılmasın, hani renk vermiyor. Beyazlığı var. Yani nasıl anlatsam onu? Şu, e, bayağı bir beyazlık bırakıyor. O sonradan emiliyor ama gerçekten e, cildi böyle bebek gibi yapıyor. Buna bence mutlaka bakın derim. Şimdi uygulayacağım görmeniz için. Cildimde şu an e, sadece nemlendirici var. Lancome'un bu Renergie nemlendiricisi. Biraz çalkalıyorum şöyle karışması için. Gördüğünüz gibi şöyle e, bembeyaz. Bunu hiç anlatan, gösteren ben görmedim. Keşke daha önce videolarımda paylaşsaydım. Ben bayağıdır kullanmıyorum bu arada bunu. Ee, çok fazla nem vermiyor. Ee, sürerken hatta kuru hissettiriyor. Hatta yetmedi, biraz daha kullanacağım. Gerçekten çok seviyorum bunu. Ve bunu ne zaman kullansam o gün makyajım, yani normalde de evet benim yaptığım makyajlarım hani böyle çok çizgilenmiyor ama bunu kullandığımda en azından şurada hani çizgileriniz varsa, yani dolmaya müsaitse onu biraz engelliyor ve e, fondötenim gözenekleri asla dolmuyor. Yani böyle. Şimdi bir lip balm uygulayacağım. Dudağımda böyle bir kuruluk problemi var. Yine e, Chanel'den gidiyorum. Rouge Coco Flash yetmiş iki Rush rengi. Çok tatlı bir pembe.
Bu rujları gerçekten seviyorum. Aşırı nemlendiriyor. Böyle çok güzel kayıyor, çok konforlu. Ve bu şekilde bayağı saatlerce kalıyor. Ben çok seviyorum. Şimdi e, bayağıdır aslında <laughs> bu video için bekliyor. Hala kullanmadım. Chanel'in Water Fresh Tint. Bendeki light rengi. E, aldığımdan beri video çekeceğim çekeceğim bir türlü kısmet olmadı. Nerede onun küçük bir fırçası vardı. Şöyle kutusunun içerisinden bir minik fırçası çıkıyor. Şimdi ben de ilk kez kullanacağım. Şu şekilde. Bayağı akışkan. Bakalım nasıl olacak. Bakın. O kapsül direkt böyle patlıyor ve değişik bir şekilde renk vermeye başlıyor. Bu arada fırçası gerçekten çok güzelmiş. Şöyle. Şimdi bu tarafta var. Bu tarafında yok. Biraz da buraya. Çok değişik bir yapısı varmış gerçekten. Böyle ilk elime sıktığımda sanki böyle bronzer gibi bir rengi var. Ama böyle sürmeye başladıkça hani böyle bir nemlendirici krem sürersiniz ya, onun gibi hissettiriyor. Şöyle biraz göz kapağıma geçeceğim. Bu arada bu kadar kolay dağılmasını ve böyle bir konforlu uygulama beklemiyordum. Ee, bir kat daha geçmek istiyorum. Yani bir pompa daha alacağım. Yine böyle sıktım. Aşırı akışkan, direkt süzülüyor. Biraz daha geçiyorum. Bu da e, çok güzel çiçeksi bir kokusu var. Bu arada böyle sürüyorum ama şu an mesela ne kadar iyi dağıttığımı anlayamıyorum. O yüzden birazdan elime bir küçük ayna alacağım. Fırça da böyle hani fırça izi bırakmadan dağıtıyor. Yani bu açıdan da sevdim. Yani şöyle söyleyeyim, aşırı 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 doğal duruyor. Hani böyle yakından da bakıyorum. E, cildimde bir fondöten varmış gibi durmuyor. Gerçekten yani tint gibi aşırı incecik. Böyle bir nemlendirici krem. Sanki onunla çok likit yapıda karışmış bir kapatıcı gibi. Yani çok değişik. Bakalım, umarım e, oksitlenme yapmaz.
Gerçekten bu kadar doğal durmasını beklemiyordum. Kapatıcı olarak Chanel'den bir kapatıcım yok. O yüzden Estée Lauder'ın bu Soft Touch aydınlatıcı kapatıcısını kullanacağım. Altına da bir korektör geçmek istiyorum. Make Up Forever'ın şu paletlerini ben çok seviyorum. Bu H D Skin, bir de H D Skin Face Essentials olanı var. Bunu kullanacağım. Bunda hem korektör renkleri de var. Yani şurada renk var ama hani ben böyle karıştırıp da kullanıyorum. Şöyle gözümün iç kısımlarını uyguluyorum. Bu arada Sephora'da geçenlerde bir indirim vardı, bu cilt bakım festivali. Oradan da bayağı, yani birkaç bir şey almıştım. Bayağı dediğime bakmayın. Onları da paylaşamadım. Videoya saklıyordum. Bir türlü çekemedim. Bayağıdır çekemiyorum aslında. Yani ben şu an bu videoyu çekmeye başladığımda tekrar bir indirim başladı. O da Anneler Günü indirimi. Ee, ama bilmiyorum bu indirimde hani böyle mağazaya gidip bir şeyler bakarım. Aslında aklımda bir şeyler var ama e, teyzem Sırbistan'a gitmişti. Ondan da bir şeyler istedim. Orada da e, burada nasıl stok yoksa aynı şekilde orada da birçok üründe stok yoktu. Aklımda e, Armani'nin bu allık toz allıklarından elli numarası vardı. Bir de bu yeni çıkan likit allıklarından almak istiyordum ama sanırım onlar mağazaya gelmemiş. Toz alanda da renk yoktu. O yüzden farklı bir rengini aldım. Artık teyzemle buluşunca ürünlerimi alınca onlar için de bir video çeker size gösteririm. Şimdi şöyle Nascita'nın fırçasıyla dağıtıyorum. Ben bu kapatıcıyı daha önce kullandım. Ama işte bir türlü video çekemediğim için paylaşamadım. Çok ince yapıda, ince çizgileri yani neredeyse hiç dolmuyor diyebilirim. Da hiç dolmuyor yani. Ben kurulukta yaşamadım. Gayet güzel bir şekilde kapatıyor. Ve gerçekten bayağı aydınlık bir görünüm veriyor. Benim göz çevrem kuru olduğu için hani kapatıcı alırken çok kalın yapıda olmamasını ve e, ekstra kurutmamasını istiyorum. Yani bu, bu tarz kapatıcıları seçmeye çalışıyorum. E, bunu da bu açıdan çok sevdim. Kurutmuyor, aydınlık bir görünüm veriyor ve çok doğal duruyor. Yani böyle çizgilerimi de oturmuyor. Pudrayla sabitlemediğim halde yani. Sadece çok az daha geçmek istiyorum. Biraz süngerle geçeceğim bu sefer. Tamam, kapatıcı da tamam. Ee, M A C'in bu Transparan Studio Fix pudrasını geçeceğim. Hem göz kapağımdaki o kapatıcıyı sabitlemek için. Bunu da gerçekten çok seviyorum. Her makyaj yapışımda hep elim buna gidiyor. Ama bunu böyle göz çevremde değil de daha çok e, göz kapağımda, işte şuralarda falan seviyorum.
Şuralara da bazen geçiriyorum. Ama en sevdiğim e, Givenchy bu arada. Hiç sıkıntısız, kuru göz çevresi de gayet rahat kullanır onu. Ten bu şekilde. Şimdi benim denemek istediğim aslında allık var ama önce göz makyajına mı geçsek onu bilemedim. Şöyle yapalım. Bunu deneyelim. Yine aynı şekilde bu Waterfresh serisinden allıkla devam edeceğiz. Bendeki light pink rengi. Aynı, bu da aynı şekilde böyle. Şimdi bunu da acaba şu fırçayla mı denesem diye düşünüyorum. Evet, bu fırçayla da gayet güzel, aşırı doğal bir şekilde dağılıyor. Şimdi biraz da buraya aldım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu inanılmaz güzel bir fırça. Şimdi biraz böyle sürdüm. Bu çok doğal duruyor. O kadar doğal duruyor ki kayboldu yani şu an. Yani buna doğal allık sevenler baksın. Yani böyle teninizle inanılmaz iyi bütünleşiyor. Asla yapay durmuyor. Hani böyle diğer kullandığınız o kremli kit ürünlerle kıyaslamayın. Bunun yapısı çok başka. Şimdi bu şekilde biraz kalsın istiyorum. Göze geçeceğim. Ee, Sephora'dan şu şekilde bir palet almıştım. Bu Color Shifter Strange Botanicals diye geçiyor. Hatta şu tik, e, internette viral olan palet. Bunu kullanmak istiyorum aslında ama glitter da sürmek istiyorum. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani bu Twinkle Pop paleti de kullanabilirim. Şu viral renkleri deneyeceğim. Tüm göz kapağıma şuradaki pembeyi aldım. Bunu sürüyorum. Daha sonra ışıltılı bir şeyler isteyeceğim için başka şeyler de kullanacağım. Bir de aslında şöyle bir paletim var Chanel'den ama bunu da böyle kıyıya köşeye bir yere sıkıştıracağım. Tamam. Şimdi ben böyle karıştırmayı çok seviyorum. Şimdi bu Chanel paletteki şuradaki pembeyi kullanacağım. Sephora paletteki böyle çok böyle pembe lila tonlarında bir far. Biraz daha böyle belirgin bir şey istediğim için bu paleti de kullanacağım. Şimdi bu şekilde ve şuradaki renge geliyoruz. Deneyeceğim. Çok güzel yansıyor. Gerçekten çok acayip güzel. Bunu direkt parmağımla uyguluyorum.
Biraz da sanırım fırçayla kullansam daha iyi olacak. Şimdi far genel olarak bu şekilde duruyor. Gerçekten e, viral olmayı hak ediyor. Bayağı güzel. Şimdi biraz üstüne N Y X'in bu glitter primer'ını kullanacağım. Bu gerçekten çok güzel yapıştırıyor o glitterları. O Twinkle Pop'un paletlerinden Hey Pink rengi. Şimdi bunları yapıştırmaya başlayalım şöyle. Tamam. Bayağı umarım bayağı ışıltılı oldu. Umarım oraya da yansıyordur. Şöyle. Çok güzel. Biraz daha kullanalım bir şeyler. Tamam. Şimdi bir göz kalemi sürüp geliyorum. Geldim. Şimdi bir de şimdi göz kalemi sürüp geldim. Rare Beauty'nin bu yeni çıkan allıklarından Happy rengini almıştım. Bu şekilde. Hatta bununla ilgili Reels videosu çekmiştim. Instagram hesabımda bulabilirsiniz. Şimdi bunu denemek istiyorum. Yani burada da hani bu Chanel allığın üzerinden geçip göstermek istiyorum en azından. Şöyle bir fırça kullanıyorum. Sephora'nın bu Pro fırçalarından kırk dokuz numarası. Şöyle. Yani direkt o kadar parlak bir görüntü veriyor ki çok ıı, ya bence çok fazla gözenek belli etmiyor ama ben de zaten hani bu, bu, bu şekilde bir sorun yaşamadığım için eğer çok fazla böyle belirgin gözenekleriniz varsa evet bunu ön plana çıkarabilir ama Yani şuralara pek getirmezseniz bence çok bir şey olacağını sanmıyorum. Hani nasıl ki bu MAC'in bu Extreme Dimension allıklarını hani rahatlıkla kullanıyoruz. Bence bu da aynı şekilde. Hatta bu ondan daha başarılı. Çünkü bunda olan bu küçük böyle simsim hani böyle bir dökülmeler oluyor sürdüğünüzde. Yani şunda o problem yok. Ve aşırı pigmentli. Bence bayağı kalıcı. Direkt çok güzel bir parlaklık veriyor. Şöyle bakın. Da şöyle bir teknik bir şeyler yapıyorlardı. Videosunda <laughs> gördüm. Ee, şöyle şu şekilde şöyle bayağı bir, yani şurada bir C çiziyor gibi düşünebiliriz. Yani bunu sürünce gerçekten hiçbir şekilde hani böyle ekstra evet bir aydınlatıcıya ihtiyaç duymuyorsunuz ama seviyorsanız tabii ki de geçin. Yani çok güzel. İnanılmaz güzel parlıyor. Bu arada Sephora'dan aldıklarımı da göstereceğim. Şimdi bir dudak kalemi uygulayalım. Bu Chanel'in dudak kalemlerinden yüz elli sekiz numarası. Şöyle lip balm biraz sildim. Bunu da seviyorum. Yani, e, yapısı yumuşak. Hani hiçbir şekilde rahatsız etmiyor sürerken. Ve kalıcılığı çok güzel. Bu arada benden makyaj koleksiyonu videosu bekleniyor. Biliyorum yani unutmadım aklımda. Sadece bu son aldıklarım da hani gelsin. Hepsiyle birlikte çekmeyi düşünüyorum. Dudak kalemini uyguladım. Chanel'in şöyle bir ruju var. Bakın şöyle basıyorsunuz ve hop. Rengi de çok güzel. Bu altmış iki numarası. Rengi de böyle. Yani çok güzel. Hatta en güzel nude'lardan biri bence. Şu ambalajı da çok güzel. Bu arada bu Sephora'nın farı ve şuradaki glitter'ın uyumu o kadar güzel oldu ki. Şöyle durayım.
Allığı biraz daha süreceğim. Yani ben çok beğendim gerçekten. Hatta çiğ rengini de aldım. Teyzem onu da aldı. Gelince göstereceğim size. Biraz da şöyle. Evet. Bir şeyi unuttum ama ne unuttum bilmiyorum. Size şunu da göstereyim. Chanel'in böyle bir koleksiyon allığı Camellia aydınlatıcısı. Şu şekilde. Çok güzel bir çiçek deseni var. Bunu kullanacağım. Şöyle bir fırça alıyorum. Bu da Nascita'nın iki yüz doksan bir numarası. Biraz geçelim dedim. Çok hafif e, bronzer kullanıp sonra size aldıklarımı göstereceğim. Onu da şöyle burnuma geçmek istiyorum. Ve bu kadar. Şimdi gelelim aldıklarıma. Şöyle bir poşetimiz var. En üstte ne varsa onlarla başlıyorum. Şöyle standart makyaj temizleyici, makyajımı temizlemek için pamuklar aldım. Benefit'in bu Professional Get Unblocked temizleme yağını aldım kısacası. Ben bundan bir tane bitirdim. Hatta e, geçen sene tatile gittiğimizde hani orada deneyimlemek için yanıma almıştım. Hani performansını da görmek için. Yani tüm makyajımı kolay bir şekilde çıkarttı. E, hatta hatırlıyorum tatile gittiğimde yine Benefit'in They're Real maskarasını falan almıştım. Gayet güzel temizledi. Yani cildimi hani kurutmadı, o gözlerde buğulanma hiçbir şekilde bir sorun yaşamadım. Makyajımı inanılmaz iyi temizledi. Ben aslında Shiseido kullanıyordum. Shiseido'nun temizleme yağını. Ama bundan memnun kalınca fiyat olarak da hani Shiseido'dan daha uyguna geliyor. Özellikle indirimde şu an bakarsanız Anneler Günü indiriminde yüzde yirmi beş bir indirim var Sephora'da. Çok daha uyguna geliyor. O yüzden tekrar bunu aldım. Sonra şu şekilde benim en sevdiğim stick güneş kremi diyebilirim. Bu Shiseido'nun stick kremi. Ben yine bu tatilde aynı şekilde bunu yanıma götürdüm. Normalde şehir içinde de hep bunu kullanıyordum. E, tatilde hani böyle ekstra hep işte tazeliyordum. iki saatte bir, işte üç dört saatte bir neyse. Bazen unutuyordum. Ama ona rağmen cildimi o kadar iyi korumuştu ki hiçbir şekilde hani e, cildimde bir bronzlaşma, yanma hiçbir şey olmadı. O yüzden dedim ki hani bu sene de tekrar bunları alacağım, götüreceğim. Zaten cilt bakım dolabımda da kullandıklarım var. Yani bundan da var. Ama böyle hazır indirim varken bunlardan da yedekleyeyim dedim. Sonra Çok stokçu bir insanım. <laughs> Shiseido'nun şöyle Benefiance nemlendiricisini, göz kremini aldım. Bir tanesi banyoda, o yüzden şu boş şu an. Biri de burada. Bu benim yıllardır Bobbi Brown'un bu Extra Eye Repair kremiyle dönüşümlü olarak kullandığım. Hatta geceleri özellikle sadece bunu kullandım. En sevdiğim göz kremim diyebilirim. Benim göz çevrem böyle her e, kremle anlaşamıyor, tepki veriyor. Daha çok böyle eğer anlaşamadığım işte bir içeriği veya yapısı neyse, yani anlaşamaz olursam şöyle oluyor. Çizgi çizgi oluyor, daha çok o kuruluğum meydana çıkıyor. Ekstra böyle göz çevrem sanki böyle bir anda yaşlanmış gibi duruyor. Ve şuralarımda kaşıntılar başlıyor. Bunda ve Bobbi'de hiç böyle bir sıkıntı yaşamadım. O yüzden yani senelerdir tek aldığım krem bu ikisi diyebilirim. O yüzden e, indirimde yedekledim. Hani e, benim gibi bir sorun yaşıyorsanız bence bunlara bir şans verin. Sonra Clinique'in şöyle bir göz makyaj temizleyicisini aldım. Ben daha önce bu Take Off'tu sanırım, mor ambalajlı olan, onu almıştım. Hiç güzel temizlemiyor. Ee, bu balsam olarak vardı hani temizleyicisi. Ona güvenerek dedim hani belki o da iyidir ama hiç güzel çıkmadı. Bundan herkes çok memnunmuş. Bir de dedim buna şans vereyim. Bunu denemek için aldım. Bu şey gold hediyemdi bu arada. Professional Super Setter, bu makyaj sabitleme spreyi. Şu şekilde. Bunda da çok güzel yorumlar var. Hem makyajı güzel sabitlediğini, hem cildi tüm gün yağlandırmadığını ve ekstra olarak da cildi böyle aydınlık bir görünüm verdiği ama e, gözenek görünümünü de işte biraz yok ettiği falan öyle şeyler söylüyorlar. Ben de aşırı merak ettim. Hazır gold hediyelerde böyle güzel bir şey varken bunu almak istedim. Bunun kutusunu bulamamışım. Direkt böyle koydum. Drunk Elephant'ın Rosy Drops allığını aldım. Ee, uzun bir süredir bunlarda stok yoktu. Ama Bursa'da işte Korupark mağazasında bu Drunk Elephant stand, standındaki bütün stoklar yenilenmiş. Bunu da tesadüfen gördüm. Direkt kaptım çünkü bayağıdır denemek istiyordum. Bende Bronzy var. Be Goldie aydınlatıcı olanı var. Bir de bunu almak istedim. Bunu da buldum. Şimdi verdikleri hediyeleri göstereyim. Ee, Nars'ın şöyle Climax maskarası, Make Up Forever'ın e, göz kalemi. Bunu da çok seviyorum bu arada. Bende bundan bir iki tane daha var. E, göz içinden asla akmıyor. Gözümü yakmıyor. Yani inanılmaz memnunum bundan. Çok da kalıcı. Yani vermelerine sevindim. E, Sensai'nin şöyle bir Eye Contour Cream. Bu göz kremini verdiler. Origins'in bu Zero Oil Active Charcoal. Bu cleanser diye geçiyor. Böyle bir temizleyicisi var. Hiç denemedim, bilmiyorum. Burberry'nin böyle bir erkek parfümü var. Bu kadar. Bir de bunların dışında tatile giderken işte kızımı da düşündüğüm için ona da böyle Avène'den bir krem aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Hiç bilmiyorum. Yani siz denediyseniz en azından yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yani merak ediyoruz bunu. Bir de bunu vücuduna kullanmak için aldım. Bunu da yüzüne kullanacağım. E, Mustela'nın şöyle bir stick güneş koruyucusunu aldık. Bunlar da internetten almıştım. Hediyeleri de bu şekilde. Şöyle.
E, Bioderma'nın Sensibio Eye göz kremi. Bir de şöyle bir temizleyici var. Ha bir de e, Bioderma'da sanırım Sensibio göz temizleyicisini almıştım. O da banyoda kalmış şu an. Alışverişim bu kadardı. Deneyeceğimiz ürünler bu kadardı. Ben şu an sonuçtan çok memnunum. Özellikle bu Rare Beauty allık inanılmaz güzel. Mutlaka mağazada deneyin derim. Yani denemeden almayın çünkü e, online'da işte yapısından dolayı hani bir sıkıntı olduğu için bu aydınlatıcılar gibi kırık gelebilir. Çok hassas çünkü. Benim e, aydınlatıcım kırıldı. Onu da bir ara gösteririm, yere düştü. Yani mağazada denemeden almamanızı <laughs> tavsiye ediyorum. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Ee, bir sonraki videoda neyi görmek istiyorsunuz? E, alışverişimi mi paylaşayım yoksa artık bu makyaj koleksiyonun videosu gelsin mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.